Evet arkadaşlar, bugün arkadaşım Tijdar'la birlikte Roblox oynuyoruz. Hoş geldin Tijdar.
Allah'ım benim karakterim çok iyi.
<laughs> Hadi üç, iki, bir, zıpla zıpla.
Ben,
Aa, katıldım ben.
ben de katıldım.
Oh, tamam. Arkadaşlar, arkadaşımın o nasıl bir laftı lan? Arkadaşlar, arkadaşımın kanalı, yani Tijdar'ın kanalı Roblox videolarına abone olmayı unutmayın. Evet, Tijdar'ın kulak sağır oldu. Siz alışıksınız tabii. Ben her videoda bağırdığım için.
Oo bak şurada bir de benim yanımda Redel abla olacaktı var ya. Herkes beğenir.
I can tell you kiss me. I can tell you kiss me. I can tell you kiss, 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 kiss. I can tell you.
Bir, bir,
Ah, gidiyoruz. İşte gidiyor. Ezel arıyor. Ben
birisi bir şey yazmış şimdi. Hamburger olmasın acaba?
Bak ben eğilip duruyorum, görüyor musun? Bak şimdi. Oylamaya atla, oylamaya atla. Herkes oylamaya atlasın arkadaşlar.
Ama Arna biliyor yani.
Tijdar bak ben eğiliyorum. E, e, e.
Değil de değil. What is your name? I do do.
Ne? Burada ne yapıyorsun?
Oğlum biz buraya oynamaya geldik, adam bize izin vermiyor.
Oğlum oy verin.
Ağlayacağım.
Oy, oy, oy. Atla, oy. Skip, skip. Skip, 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 skip. Skip, skip. Vallahi skip verin. Aa, skip verdi.
Ben Rainbow Friends oldum. Wow. Oğlum şu, şu adam çok tipsiz değil mi?
Ah, kırmızı. Heh.
Düğmeye bastı, olamaz. Hayır, çok acı verici.
Olamaz. Yeşil kollu canavar ve mavi, pardon, mavi işte. Anladınız, blue ya.
Gece
Kesin bu eğlenceli olur.
vuruyor.
Kesin abisi. Ha.
Aa, oyunum dondu. Sen geldin.
Tijdar'ın oyun G G arkadaşlar.
Basın. Baskın. O bir baskındır. G G.
Hadi lambalayı toplayın arkadaşlar. Kesinlikle burada çok eğlenceli bir oyun oynuyoruz.
Saklanmakla.
Ha, ben de bir tane lamba aldım. <laughs> Wow.
Bir tane Roblox'lu kızla ilerliyor. Aa, şurada bir nehirde birisi var mıdır?
Bilmiyorum. Delilik yapıp mavi. Vallahi mavi. Aa, kutuya gir.
İki tane buldum.
Benim kutum muz kutusu vallahi.
Ben iki tane şey buldum ama geri gelemiyor.
Tijdar, kutuya girme diye bir şey var. Kutuya girince mavi canavar seni fark etmiyor yani.
Ben onu demedim ki. Ya çeş nehirde canavar varsa? Ne bok yiyecek?
Ben nehire indim vallahi. Ana blue. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun mavi? Ben yer altındaki morun mağarasına giriyorum.
Ben bir tane sarı taktım. Oğlum siz hiçbiriniz sarı bulamadınız mı?
Eğilince, eğilince yer altındaki şey e, işte oradaki canavar bizi yakalayamıyor. Oldum.
Ben, ben dönme dolaba bindim.
Aa gelsene go kart'a binek. Tijdar.
Arkasına. Sen de dönme dolaba gelsene.
Gideyim.
Benim olduğum yere gel. Neyse ben iniyorum ya. İneceğim ben. İndim.
Ben, ben... Aa deve dolap. Geliyorum.
Ben dönme dolapları eleme. Aa!
<gasps> Yeşil.
Ben turuncu yerin oraya gittim yanlışlıkla.
O.
Ben yanlışlıkla turuncu yerin oraya gittim. Rainbow Friends önümden geçti.
Yedi. Beş. Dört. Üç. İki. Bir. Fırlat.
Ne yaptın?
Huu, yeşil alete bindim.
Ben de geliyorum.
Gel. Otur. Otur. Sen de otur. Sekiz. Yedi. Altı.
Oturmuyorum.
De, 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 de. Ya benim internet G G ya Tijdar'ın internet. Aa Tijdar'ın internet. Aa! Hatta Tijdar. Bizimki. Uy. Aa herkes bindi. Sen de bin hadi.
Aa, mavi şey buldum, mavi şeyi.
Mavi cici buldum ama geberiyor ya. Aa. Geberiyor.
Oğlum şeyleri bulsanıza o işte ampul şeyli, şeysilerini.
Yapma beni bekle. Cici. Beni bekle.
Kimse ampul bulamamış, çıldıracağım ya.
Ya beş ampul ne ya? Ha, trambolin.
Işık ampulü işte. Eh.
Eh.
Dönme dolap, dönme dolap, dönme dolap, dönme dolap. Aa, dönme dolaba bindim. Buradan bütün ışıkları gözleyeceğim.
Cici. Kaç tane kalmış? Az kalmış. Şurada yok.
Dört tane kaldı, dört tane kaldı. O dört taneyi biz nereden bulacağız?
E şu turuncu şey var ya. Abi beni de bekle.
Yahoo! Ben oradaki turuncu tepeye çıktım.
Ben de geliyorum.
Zipline'a binip gel. Huhu.
Neden geriye gidiyorum?
Burada mı? Aa! Ampullerin yeri ışıkla gözüküyor. Tijdar, o taraflara koş.
Ne?
Ampullerin yeri gözüküyor şu anda ışıkla. O taraflara koş. Ben bir tane bulut, buldum aldım. Koydum.
Oha, iki canavar da dibimden geçti ve beni fark etmediler.
Hangi renktiler?
Birisi yeşil, birisi de mavi.
Yeşil olan çok tehlikeli. Mavi de kutuya girince bir şey olmuyor da. Yeşil olan dolaba gir, çabuk dolaba gir.
Ben
Dolaba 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 dolaba, dolaba girdim. Yeşilcik neredesin? Buradasın. Tijdar go kart'a gel. Go kart yarışı yapalım.
yeşilli. Yeşilli dibimdeydi.
Aa bitti. Bitti.
Alparslan yeşillinin dibinden geçtim. Hem de kutuda değildim. Normal yürüdüm.
Skip abi ya. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Ben böyle konuşursam kim beğenecek acaba?
Onlar beni seviyordur herhalde. Onlar arkadan ağlar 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 ağlar.
Ben anlattı.
Hadi ya. Video sekiz dakika olmuş bu arada. Bugün belki Rainbow Friends ikiyi bitirebiliriz. Ya bir kişi daha skip atsın ya. Aa sarı. Bu, bu canavar uçabiliyor. Ben bundan kurtulma yolunu biliyorum.
Ben sarının sadece bacaklarını gördüm.
E zaten herkes de öyle gözüktü Tijlar.
Ben de elimde şey var. Herkes itfaiye şeylerini koysun. Sarıyı havaya uçuracağız.
Ben bir tane koy, ben bir tane buldum. Yürüyorum.
Ben buldum da koydum da. Ben bir tane daha buldum ama koymayacağım. İki tane buldum. İki tane aldım geliyorum. Alparslan ben iki tane buldum geliyorum. Birinci. E, bir şey diyeceğim.
Efendim.
Ben de iki tane vardı. Birisini koydum, ikisi de gitti elimde.
E zaten öyle olur Tijlar.
Evet. Hiç oynamadım ben o yüzden. Öyle bilmiyorum.
Oyunu bitiriyor oraya.
Ya yakalandım.
Ah be. Beni izle bari.
Bu maç bitene kadar mı?
Aynen beni izle bari, ben oynayayım. Arkadaşlar Tijlar G G oldu.
Tamam. Sen de peşinde var.
Aa, ben de G G oldum. Tijlar e, o zaman gel biz e, ruh olarak arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı, çok beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Değil mi Tijlar?
Evet.
Bay bay.